Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zor mu zor bir 6. sınıf sınavı yapacağız. Sınav gerçekten çok zor arkadaşlar. Bir arkadaşımız eşlik edecek. Siz de videolara eşlik etmek istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. O zaman başlayalım mı? Bir dakika, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet Sinem, başlıyoruz şimdi. Hemen bu sınav gerçekten zor, bunu söylemek istiyorum en başta. Başlıyoruz. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde ben okuyacağım, kalemi alacağım. Sen yapacaksın ama bazı şekil çizmemiz gerekiyor. Orada senin şekil çizmeni isteyeceğim. Diyor ki boş bırakılan yerlere doğru kelimeleri yazın diyor. Ama burada eşit sayıda kelime vermemiş. Yani bazıları boş kalacak. Onun için kopya çekemiyoruz burada.
Hı.
Güneşe en yakın gezegen.
Merkür.
Merkür dedin. Harikasın, doğru. Sera etkisinden dolayı Güneş sistemindeki en sıcak gezegen. Şimdi en yakın Merkür.
Venüs,
Evet, harikasın.
Venüs mü hocam?
Venüs.
Tamam.
Venüs dedin, süpersin. En yakın Merkür olmasına rağmen Venüs ikinci gezegendi, bunu biliyoruz. Ama sera etkisinden dolayı daha sıcak. Peki kızıl gezegen olarak bilinen gezegen hangisi?
Mars.
Mars, süpersin. Çok güzel gidiyoruz. Buralar zordur aslında. Güneş sistemindeki en büyük gezegen.
Jüpiter hocam.
Harika. Jüpiter. Jüpiter Jüp yazayım şuraya. Kalın ve belirgin halkaları olan. Bu çok kolay. Güneş sistemindeki ikinci büyük gezegen.
Satürn.
Harikasın. Satürn dedik. Peki yatay olarak dönen gezegen?
Uranüs mü hocam?
Yatay olarak, harikasın. Uranüs. Gerçekten çok iyisin. Uranüs. Güneşe en uzak gezegen.
Neptün.
Süper. Şuradan Venüs'ü, Neptün'ü de sileyim. Uranüs'ü de sildim zaten. Neptün. Peki. Kol kası istemli çalışır. Çabuk yorulur. Dıdım dım dıdım. Kaslar sınıfında yer alır.
Bir dakika. Çizgili mi hocam?
Harikasın. Çizgili kaslar sınıfında yer alır. Süper gerçekten. Peki mide bağırsak kası istemsiz çalışır. Yorulmaz. Dümdüz gider. Dıdım dım dıdım kaslar sınıfında yer alır.
Düz kaslar.
Harikasın. Düz kaslar. Peki besinlerin enzim ve su yardımıyla küçük parçalara ayrılmasına dıdım dım dıdım denir.
Kimyasal sindirim.
Harikasın. Peki böyle küçük parçalara ayrılmasına ne denir? Hiçbir enzim kullanılmadan.
Fiziksel.
Süper. Safra denilen bir sıvıyı salgılayan organ.
Pankreas.
Pankreas mı, karaciğer mi?
Hmm. Pankreas diye hatırlıyorum hocam.
Ama karaciğer olması gerekiyor. Pankreasta 3 farklı salgı salgılanıyordu.
Karaciğer.
Hatta safra, karaciğerden salgılanan safra ile pankreas safrası bazı dönemlerde birleşiyordu. Şimdi zor bir kısma geldik. Zor soruydu gerçekten o. Ve üstler de zordu. Çok iyi geldim buraya kadar. Güneş tutulmasıyla ay tutulmasını çizeceğiz. Ben çizeyim mi? Sen söyle, ben çizeyim. En iyisi öyle olur. İlk olarak bir güneşi çizelim.
Evet.
Güneş tutulmasında. Sonra ne çizeceğim?
Güneş tutulması. Hocam ilk önce güneşi çiziyoruz.
Güneş. Evet.
Sonra dünyayı mı çiziyorduk hocam dünya?
Güneş tutulması yeni ay evresi gibiydi. Yeni ay evresini hatırla. Ayın evrelerinden.
Hmm.
Şöyle ben dünyayı da çizeyim. Şimdi ayı önüne mi çizeceğiz, arkasına mı çizeceğiz? Bu önemli. Şöyle pembe alayım. Buraya mı, buraya mı? Şimdi yeni ay evresine benziyordu güneş tutulması. Yeni ay evresi neydi? Ayı biz görebiliyor muyduk?
Hayır hocam simsiyahlıyor.
O zaman burada olacak. Peki ay tutulmasını çizmek istesem nasıl olacak?
Evet.
Yine bir güneş çizeyim.
Güneş çizeceğiz.
Evet.
Sonra dünyayı çizeceğiz. Arkasına da ayı çizeceğiz.
Harika. Arkasına da ayı çizdik. Sanki dolunay evresi gibi oldu. Süper. Zor kısımdı burası da. Şimdi burası kolay ama buradan bütün soruları yapacağını düşünüyorum. Görmüş olduğun kemik, bacak kemiği. Uzun mudur, kısa mıdır?
<clears throat> Uzun kemik hocam.
Uzun kemik dedin. Süper. Peki eklem çeşidi?
Oynar.
Oynar eklem dedin. Süper. Doğru. Hemen buraya geldik. Kemik çeşidi.
Kemik çeşidi
Kafatasındaki.
kafatası.
Yassı mı, kısa mı?
Hocam,
İki tane kaldı.
hocam yassı kemik.
Harikasın. Yassı kemik. Peki eklem?
<clears throat> Eklemde oynamaz eklem.
Süpersin. Omurga. Ne kaldı?
Hocam
Uzun mu, kısa mı, yassı mı? Uzun mu, kısa mı, yassı mı? Evet, doğru söylemişim. Omurgadaki.
Hocam ilk başta eklemi söylesem olur mu?
Söyle bakalım.
Hocam eklemi yarı oynar.
Evet, harikasın. Peki kemik çeşidi?
Kemik çeşidi.
Mesela bak bu uzun, bu yassı, bu da bak küçücük küçücük.
Hocam o zaman o kısadır.
Evet, kısa. El parmaklarımızın işte parmak demeyelim de bilek kemiklerimiz de kısa kemiğe örnektir. Şimdi burayı da doğru yaptık. Gelelim D kısmına. Şöyle D'ye geldik. Burada bir model vermiş, modeli benzetmemizi istiyor. Şimdi buraya iki tane çubuk koymuş ve buralara balon geçirmiş. Çubuğu hareket ettirince balonun hareketini görüyorsun. Bu ne modeli olabilir diyor. Yani sen bunu bana ödev getirdin diyelim. Ben bunu eklem hareketi diye mi kabul ederim? Kasların çalışması mı? Uzun kemiklerin hareketi mi? Destek ve hareket sisteminin sağlığı mı?
Hocam şu balonlar kası temsil ediyor değil mi?
Evet, harikasın. Onu gördüysen eğer, onu görebiliyorsan zaten ne dersin hemen?
B.
B dersin, kasların çalışma prensibi dersin. Zaten burada balonun kası temsil ettiğini anlaman gerekiyor. Eğer bunu anlarsan soruyu çok kolay çözersin. Şimdi diyor ki destek ve hareket sisteminin 3 tane görevini yazınız. Basit hemen. Mesela vücudumuzun nasıl durum
Vücudumuzu oluşturur. Vücudumuzu oluşturur hocam.
oluşturur da görev yani. Evet, vücudumuzda bulunur ama ne görevi yapıyor? Mesela böyle yığılıp kalıyor muyuz yoksa dik mi duruyoruz?
Dik durmamızı sağlar.
Harika. Durmamızı sağlar. Durmamızı sağlar. Başka?
Vücudumuzun şeklini korur.
Şeklini işte dik durmamızı sağları söyleyelim bunu. Peki şey olabilir mi? Mesela benim kalbim zarar görmüyorsa neden görmüyor?
Evet hocam o da var. Beynimizin de aynı şekilde kafatası koruyor.
O zaman iç organlarımızı korur diye bir genelleme yapalım mı?
Yapalım hocam.
Evet, iç organlarımızı korur. Bir tane daha görevi var. Bu hatırlayabilir misin bilmem. İnorganik maddeler var biliyor musun?
Hayır hocam.
İnorganik, mesela organik maddeler ve inorganik çok küçük maddeler var. Bunları depo ediyor kemiklerde.
Hocam kan hücreleri.
Kan hücreleri değil. Kemikteki depo yerleri vardır. Kemikte hani kalsiyum, süt iç kemiklerine yararlı diyorlar ya.
Evet hocam.
İşte o aldığın mineraller, inorganik maddeler kemiklerinde depo ediliyor.
Aklımda
Onun için deniliyor. O zaman inorganik madde depo eder de bir özelliktir.
hocam ilik.
Bunu da yazabiliriz.
Evet hocam.
Şimdi çok zor bir kısma geldik. Burayı eğer iyi çalışmadıysan zorlanırsın. Çok ayrıntı isteyen bir kısımdır. Ben genellikle sınavda bu tip soru sormuyorum. Ama soran hocalar da oluyor. Yine denk gelirse bakalım. Şimdi her maddenin farklı kimyasal sindiriminin başladığı yerler var. Mesela ne ayırmıştık biz? Karbonhidrat, yağ, protein diye ayırmıştık. Karbonhidratların kimyasal sindirimin başladığı organ.
Ağız.
Süper. Cidden süpersin. Zor sorudur. Peki kimyasal sindiriminin bittiği yer neresi?
Hocam aklımda vardı da adını unuttum şimdi.
İnce.
İnce bağırsak.
Evet, ince bağırsakta biter. Peki proteinler nerede başlar? Kopya verdim.
Hocam
Midede başlar. O da ince bağırsakta biter.
midede mi?
Zor bir sorudur. Peki yağlar nerede başlar?
Hocam bunda da aklımda yok şu an hiçbir şey.
O da ince bağırsakta başlar ve ince bağırsakta biter. Çok haklısın. Lise düzeyinde bir soru yani lisede siz biyoloji dersinde bunu gördüğünüzde çok iyi bilirsiniz. Ama şu an için gerçekten en zor soru diyebilirim. En zor sorular arasında yer alıyor. Bana göre hatta bu sınavdaki en zor soru. Şimdi şöyle aşağı gelelim. 6. soru. Yok, yumuşak G kısmına gelmişiz. Diyor ki burada eşleştirme yapacağız. Kanı kalpten uzaklaştırır. Kılcal damar, atar damar, toplar damar.
Atar damar.
Atar damar kandan kalbi atmış. Süper. Kalbe getiren damar.
Toplar damar.
Topla da gel, topla da gel diyoruz biz buna. Toplar damar. Atar damarlar ve toplar damarlar arasında yer alan damarlardır.
Kılcal.
Kılcal damarlar, süper.
Kılcal.
Şimdi GH'ye geldik. Diyor ki her ay güneş tutulması ve ay tutulması gözlenmez. Nedeni nedir? Bu da zor soru.
Çünkü hocam her ay, ay, güneş ve dünya ip gibi dizilmez.
Evet, buna ne diyor?
Yani aynı konumda olmazlar.
Evet, bunun nedeni de bu da sayılabilir. Yörünge, dönme yörüngeleri, bunların bir dönme yörüngeleri var. Dönme yörüngeleri çok fazla çakışmıyordur. Bundan dolayı olur. Yani aynı şeye geliyor. Hemen şöyle alttaki soruya gelelim. Bir clear diyelim. Bu arada süpersin Sinem. Kan hücreleri ve özelliklerini eşleştirin. Kan hücresinin adını yazacağız. Ne hücreleri vardı? Al yuvar, ak yuvar, bir de
Kan pulcukları.
kan pulcukları vardı. Süper. Yaralanma sırasında kanın pıhtılaşmasını sağlar.
Kan pulcukları.
Kan pulcukları. Kana kırmızı rengi verir.
Al yuvarlar.
Al yuvar. Vücut savunmasında görev alır. Böyle beyaz ak yuvarlar diyelim.
Kan plazması. Ak yuvarlar.
Hücre ya. Peki o beyaz kısmı zaten orasıdır. Doğru söylüyorsun. Ama ak yuvar olarak yazalım. Oksijen ve karbondioksit taşınmasında görevli.
Kan plazması.
Kırmızı renkli olanlardır.
Kırmızı.
Al yuvar. Hücre olarak sorduğu için al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları yazmamızı istiyor. Onun için bu şekilde yazdık. Yani oksijen de yine al yuvarlarda içinde bulunan hemoglobinlerle taşınır.
Evet, tamam.
Ama biz 6. sınıf olduğumuz için al yuvarlar dememiz bizim için yeterli. Zor bir sorudur bu da. Bakalım nasıl yapacaksın? Büyük kan dolaşımını hatırladın değil mi? Hemen ben sana bahsedeyim büyük kan dolaşımına.
Evet.
Sol karıncıktan çıkıyor. Ardından atar damara gidiyor. Vücudu geziyor, kirleniyor. Daha sonra toplanıyor. Toplar damarla gelirken öbür karıncaya giriyor. Ve oradan sonra büyük kan dolaşımı bitiyor. Küçük kan dolaşımına başlıyor. Şimdi büyük kan dolaşımının başladığı yer hangi nokta olabilir?
Büyük kan dolaşımında.
Yakınlaşayım mı? Evet, yakınlaşsam iyi olur sanki.
Evet hocam biraz iyi olur.
Şöyle. Büyük kan dolaşımı kanın numaralandırılmış yapılarından geçme sırasıyla. Şimdi ilk ne demek? Sol karıncıktan çıkacak. Burada sol karıncık hangisi olabilir?
Sol.
4 olabilir. Çünkü bak kırmızı çıkıyor ya, mavi hep kirlileri gösterir genellikle. O zaman 4'ten çıkacak.
Hı hı, evet.
Sonra 2 atar damarla devam edecek. Sonra kirlenecek artık vücutta. Buralar kirlendiğini gösteriyor. Kirlenecek ve 1 ile toplanmaya başlayacak. Toplar damar getirecek ve diğer karıncaya girecek. O zaman Denizli dersek kazanmış oluruz. Burada yaptığım sıralama. Şimdi burada B de benziyor. Eğer buradan başlatırsam böyle. Ama büyük kan dolaşımı karıncıktan, sol karıncıktan başladığı için biz 4'ten başlattık. Bunu da belirtmek istiyorum. Bazen bazı hocalar internette farklı çözüyormuş fıstık. Hatta bazıları hoca da değil. Farklı çözüyormuş. Sonra öğrenciler geliyor, hocam diyor siz farklı çözdünüz. Siz mi yanlış biliyorsunuz? Burada onun için tekrar anlattım.
Olabilir.
Eğer yanlış çözen de bu soruyu olursa böyle başlaması gerekiyor. Değil mi fıstık?
Evet hocam.
Harika. O zaman devam edelim. Küçük kan dolaşımının amacı kısaca aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapar küçük kan dolaşımı? Vücudu kan hücresi mi üretir? Oksijen mi dağıtır vücuda? Karbondioksit mi toplar? Yoksa kanın akciğerlerde temizlenmesini mi sağlar?
Hocam vücuda oksijen dağıtmak görevi.
Ama bak küçük kan dolaşımı akciğerle olur. Burasıyla olur. Burası sence bir şey dağıtıyor mu?
Ak-
Küçük kan dolaşımını hemen bahsedeyim. Küçük kan dolaşımının amacı şudur. Kana gelen kirli kanı alır, temizler, geri verir. Yani kanın akciğerlerde temizlenmesini sağlar. Tamam fıstık.
Hı.
Kolay soru değil ama bilmemiz gereken ve hemen hemen bütün hocaların soracağı sorulardan birisi de budur. Şöyle yapalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi dolaşım sisteminin görevleri arasında yer almaz? Dolaşım sisteminin. Besinleri kan yoluyla tüm hücrelere ulaştırmak, oksijen gazının hücrelere iletmek, havadaki oksijeni akciğerlere almak.
Hücreler,
Havadaki oksijeni akciğerlere ne alıyordu?
akciğerleri,
Yaptım böyle içime çektim. Buna biz ne sistemi diyorduk?
dolaşım sistemi.
Hayır, şimdi nefes almana biz ne diyorduk? Diye nefes aldın. Hani bu hangi sisteme giriyor? Nefes aldın, hava geldi, akciğerlerine doldu, sonra alveollerden vücuduna dağıldı.
Bilmiyorum hocam.
Mesela yemek yedik, sindirim sistemi. Kanımız dolaştı, dolaşım sistemi. Nefes aldık. Hani mesela koronavirüs solunum yolu hastalıklarına sebep oluyor diyorlar. Nefes almamızı engel.
Solunum sistemi hocam.
Harikasın, solunum sistemi. O zaman havadaki oksijeni akciğerlere almak solunum sisteminin görevidir. Bunun görevi değildir diyoruz. Şöyle hemen birazcık yakınlaşalım. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Evet, bu soruya geldik. Diyor ki aşağıdaki şekilde ayın 1 ve 3. konumda hangi tutulma olayı gerçekleşir? Şimdi 3'e bakıyoruz. Az önceki sorunun aynısı. Ay önde. Güneş tutulması mı, ay tutulması mı?
Güneş tutulması.
Harikasın. Güneş tutulması, gü yazdım. Birinci konuma baktık. Burada peki ay mı güneş mi?
Ay.
Süpersin. Ay tutulması. Peki üçüncü konumda ay hangi evrede? Buradayken. Siyah gördüğümüz evre.
Yeni ay.
Süpersin. Yeni ay. Peki birinci konumdayken hangi evrede?
Dolunay.
Dolunay, harikasın. Şimdi clear diyelim. Diğer soruya gelelim. Diğer soru artık son sorumuz ve kolay bir sorudur. Burada kısımların adlarını yazacağız. Şimdi birincisi nedir?
Ağız.
Harika. 2. Hatırlayamadın galiba. 3.
Evet. Üç hocam nefes borusu.
Yemek borusu diyelim. Çünkü mideye gidecek ya.
Yemek borusu, evet.
Evet. 2 de yutak.
Hocam, ikincisini hatırladım diyecektim.
Tamam, o zaman hemen yapalım. 1 ağız. Ağız. 2
Yutak.
yutak. 3
Yemek borusu.
yemek borusu. 4
Hocam bir
şu
dört.
protein sindirimi orada olur.
Mide.
Süper. Orada başlar diyelim. 5.
Beş ince bağırsak.
Evet, 6.
Altı kalın bağırsak.
7.
Yedi.
Zordur biraz. Aradadır.
Yedi pankreas mı?
Harikasın. 8.
Sekiz karaciğer.
Süpersin. Sana bir soru soracağım. Karaciğerden yemek geçmiyor ama neden buraya dahil edilmiş? Zor bir sorudur.
Çünkü salgı salgılıyordu değil mi?
Evet hocam, safra salgısı.
Evet, salgıladı, salgıylaydı. Dersimiz bu kadardı Fıstık. Umarım sınavdan 100 alırsın ve alacağını da düşünüyorum. Sinem gerçekten çok başarılısın.
İnşallah hocam.
İnşallah ve çok zor bir sınavdı bu. Bu kadar zor geleceğini ben düşünmüyorum. Eğer bu kadar zor gelirse de yapacağına eminim. Çok mutlu oldum seninle böyle bir ders işlediğim için.
Ben de hocam.
Kendine çok iyi bak. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Siz de hocam iyi bakın. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.